Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım ve bugün gerçekten de lan bu proluk mu yoksa şans mı diyeceğimiz bir sürü ana tanıklık edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten efsane bir video bizleri bekliyor, ona emin olabilirsiniz diyebilirim arkadaşlar. O yüzden ben şimdi videoyu geçmek istiyorum ama videoyu geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz de efendim abone olmayı unutmayın. Şimdi burada bir anlaşalım arkadaşlar. Bunları yaptığınızı düşünerekten hemen videoyu geçeyim. Evet abi, videoları yine RO Brawl Stars kanalından izleyeceğim. Videoya like'ımı attım arkadaşlar, hemen videoyu bir açıp videoyu izlemek istiyorum. Evet, başlıyoruz. No. Evet, bunlar şans mı yoksa gerçekten proluk mu arkadaşlar? Bugünün sorusu da bu olsun. Size yorumlarda bunu soruyorum. Sizce burada gördükleriniz, videoda gördükleriniz şans mı yoksa tamamen arkadaşlar proluk mu? Bunu sizlere soruyorum. Bu arada RO Brawl Stars kanalının da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Daha fazlasını ondan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, proluk mu şans mı dediğimiz anlar başladı bile. Hadi bakalım. Of, çok iyiydi be. Bu proluk ya bence. Çünkü nişan aldı çocuk, anladın mı? Şimdi hakkını yemeyelim. Spike. Yani evet. Abi yapma. Şaka yapıyorsun moruk. Aa, yapma be. Bu bence pek proluk değil. Amber'la yapılan hiçbir hareket bence proluk değil ya. Yani. O şans da mı? Ben de yorumlayacağım şansın proluk mu diye. Öf, güzel de. Yani bilemedim şansın proluk mu. Birazcık şans ama o ya. Ay, bu kesinlikle şans ya. Bu kesinlikle şans. Başka ne var hocam? Ne yaptı lan o? Bu şans aga. Bu inanılmaz bir şans hem de. Oğlum bu nasıl bir şans? Hayatta şu kadar şansım olsa yeter herhalde arkadaşlar ya. Yapma be. Ne yapıyorsun oğlum? Lan niye gidiyorsun Mortis'i gördüm diye? Aga be, adama bak oğlum, manyak mısın sen? <laughs> Adamın ya Mortis olması yetti ya. Çocuk kendi kendine intihar etti anasını satayım. Belki hayatında ilk defa double jump yapmış olabilir. Aga acıdım çocuğa. Evet, oto vuruyor arkadaşlar. Bence şu an yapılan hiçbir şey proluk değil. Şans da değil aslında bu. Normal bir şey yani bu. Çok da önemli bir şey değildi bence. Bye bye. Hadi bakayım. Güzel bir harekette. Kaldı orada. Hocam bu proluk bence ya. Adam bile isteği yaptı. Bak görüyor musun? Proluk arkadaşlar bu. Ben buradan Tiki tebrik ediyorum. Gerçekten 10 numara oynadı.
Like your cut, G. Oh no.
Oh my god.
Ne oluyor lan? Öf. Ya proluk değil. Ya bu normal bir şey bence. Bu proluk veya şansla alakası yok bunun. Evet, ne olacak orada hocam? 10 canla geliyor. Bakalım ne yapacak? Aga be, aga be, aga be. <laughs> Ay, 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 şans mı? Şans mı? Ay, şaka yapıyorsun sen. Bu proluk. Birazcık pro, birazcık şans. Burada her ikisi de vardı. Hem proluk hem şans. Gerçekten. Ay, çok iyiydi be. Çok iyiydi be Nani. Nani, omae wa musineu. Bunu demem lazım bu harekete. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi oynadı. Bravo. Çok iyi oynadı be. Helal olsun. Dislike'ı da bastı abim. Kral. Ama dislike atanları sevmiyorum. Toksik yapmayın arkadaşlar. Ne gerek var dislike? Dislike'a gerek yok.
O adam seni gerçekten kötü etkilese, yani seni sinir etse okey de gerek yok. İyi bir hareket yaptıktan sonra dislike basmana. Lan bana birisi dislike bassa iyi hareket yaptıktan sonra şahsen ben iyi hareketini tebrik ederim normalde ama dislike bastığı için iyi hareketini de tebrik etmem. Mesela adam 10 numara oynadı Surge'de. İnanılmaz oynadı. Brah demek istiyorum yani. Brah. Brah. Gerçekten brah. <laughs> Ya oğlum brahlemeyin, brahlemeyin ya. Evet, ne yapıyorsun moruk? Üf, çok iyiydi, bravo. Ama ne yaptın oğlum, adamı orada doğurtturdun. Yapma be moruk. Ne oluyor? Brah. <laughs> Ya brahlamayın ya. Vallahi brah bir daha derse videoyu kapatacağım ya. Yeter lan. Gıcık oluyorum oğlum brah denmesine. Harbiden acayip gıcık oluyorum. Bu arada ne yaptım ben moruk? Ne yaptım be? Ne yaptım be?
Doing, step bro?
Nani geliyor, Nani geliyor, helikopter geliyor, helikopter geliyor. Nani? Musi ne? Ne oldu lan? İlginç bir şeyler oldu arkadaşlar, anlamadım tam olarak. Çok iyi girdi. Gerçekten bir şeyleri başarabilir gibi girdi ama başaramadı arkadaşlar galiba. Başaramadık abi. Evet, iki tane Edgar'a da Bibi gününü gösterdi hocam.
What's up, fuckers?
What's up man? Efsanevi as bayrakları yapalım hadi. Efsanevi hadi. Yaparsın efsanevi. Kaçma oğlum, sakin ol. Ne yapıyorsun? Niye böyle bir şey yaptın oğlum? Neden böyle bir şey yaptın ki?
CEO of Brawl Stars.
Evet, Tomar'ın evrim geçirmiş hali Tomuro gidiyor. Tomuro. Tomuro. Mükemmel bir gol. Helal. Güzeldi gerçekten. Ne yaptın oğlum ya? Aksesuar yoksa kaldın orada Gale. Al işte bak. O gelmedi, gördün mü? Hayattaki şansın. Bu şanslı ve şanssız bence. 5 dakika sonra ne oluyor hocam orada? Ali. Ali yapma Ali. Ali yapma. Ali gördü onu, gülüyor. Ali de gelmek istiyor. Ali de gelmek istiyor. Ali. Aa, Ali'yi getirtmedi oraya. Ali'yi getirtmedi. Ali kaldı orada. Ali. Hayırdır ya. Hayırdır Ziya BS. Peki oradaki P ne? Ziya yapma be. Ziya yapma, rezil olduk Ziya. Ama diğeri de Türk kardeşimiz, güzel, tamam rezil olduk. Evet, burada ne var hocam? Geliyorlar da. Üf, yalnız güzel bir hareket. Evet. Ne oluyor? Oy oy oy, bak şimdi zıplayacak bir de. Ay çok iyiydi. Bayağı iyiydi bu arada. Çok iyiydi be. Üf, çok iyi be. Void mükemmel hareketler yaptı orada. Ölmedi de geri çıkabilecek mi Void oradan? İmkansız. Hayır, trambolin varmış Void. Oha, bu kesinlikle proluk. Şansla falan alakası yok. Adam yani ölçtü biçti yaptı arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Evet. Hadi. Surge'ler bu arada iyi işler çıkartabiliyorlar ya. Zıpla kanka, zıpla zıpla zıpla. Zıpla adamsın. Bu anı beklermişçesine. Bu anı beklermişçesine efsaneydi. Commander 9'luk Primo'yu almayı başardı. İkinci ulti Commander. Commander. Mükemmeldi. Burada Mortis alırsa hepsini efsane bir iş çıkartır bence. Ay ne oldu orada lan? Mortis bir daha at ultini kanka. Yaşayacaksın, at ultini. Mük. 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 Hadi. Hadi dayan. Adamsın, çok güzel. Çok güzel.
Daddy Crying. Geliyor. Geliyor. O bir şeyler yapacak belli. Ne oldu lan orada, nasıl gol oldu? Allah Allah, ilginç. Güzel gol. Vay be. Harbiden efsane bir gol geldi arkadaşlar bence. Orada Victor Van. Dikkat edin arkadaşlar, böyle Surge'ler falan ya özellikle Surge'ler çok iyi işler yapıyorlar. Özellikle hesaplaşmada Surge karakteri hem ışınlanma özelliği hem zıplama özelliği, bu iki özelliğiyle baya baya sağlam işler çıkartıyorlar. Hesaplaşma haritalarında sürekli Surge'ler var farkındaysanız. Bakın abi, görüyorsunuz değil mi? Ha, bu iki özellik hesaplaşmanın kralı yapıyor bence Surge'ü. Krallarından biri yapıyor da. Gerçekten Surge'le efsane işler çıkartabiliyorsunuz. Surge karakteriyle efendim ve güzel bir gol daha izliyoruz. Artık buralar güzel gollerle dolu. Pek şans mı, proluk mu o değil de burada gerçekten de hakkıyla efsane gol atan oyuncuları izliyoruz abi. Ve Bibi orada bir tık şov yapabilir. Evet, yaptı. Bibi ölmüş olsa bile arkadaşlar orada şovunu yaptı. Ve yine Bibi. Ve yine Bibi. Bibi. Bibi bye bye. Evet, bayağı iş yaptılar orada. Aa, Yosef içeride. Yosef'te muhtemelen ışınlanma var ve ışınlanıp ikisini alacakmış gibi bir hal var diyecektim ki. Arkadaşlar Yosef saklandığı yerden birinci oluyor. Saklandığı yerden yine bir Surge. Ya yine bir birincilik bu arada, inanılmaz girdi içeriye. Çok güzel bir hamle. Ghost God Killer. God Killer geliyor. God Killer inanılmaz işler çıkarttı oradan, mükemmel. Evet arkadaşlar, şans mı yoksa proluk muydu? Burada gördüğünüz çoğu şey yorumlar kısmına mutlaka yazmayı unutmayın. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bunu bir seri haline getirmemi istiyorsanız da mutlaka videoyu böyle bir like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Ve 600 bin yolunda bizleri de takip ederseniz gerçekten bu kardeşinizi sevindirirsiniz dedikten sonra ben bir güzel videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.